Merhaba annem.
Yine bugün ne yapıyoruz?
Ümmü Gül, bugün ne yapıyoruz? Bugün parka geldik yine Ümmü Gülsüm'le. Abi salladı Ümmü Gülsüm'ü. Ama ne yapıyor? Hızlı sallıyor. Yan yan sallıyor değil mi anneciğim? Ümmü Gülsüm rahatsız oldu. Bir de kızdık biz Adem'e, gitti. Büyük kaydırağa gittik. Orada kaydık biraz. Kanalımıza yüklü o videoda bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama orada çok çocuklar çok bağırıyordu. Küçük çocuklar, büyük çocuklar, <laughs> büyük çocuklar da şey vardı. O yüzden Ümmügülsüm istemedi. Gelmek istedi. Sakinliği seviyor Ümmügülsüm çünkü. Değil mi? Ama bazen de hiç belli olmuyor. Kalabalıkta kaymayı seviyorsun ama çok bağırış olduğu zaman sevmiyorsun anneciğim. Annem söyle.
Ne seviyor mu?
Seni sevmez olur muyum ben prensesim?
Ben senden demeyeceğim.
Bu kadar sallandın yeter mi? Ne yapacağız? Hadi bakalım be.
Kayacağım.
Kayacağız mı? Gel şu yeşilden kayalım. Küçük olanı ya da zürafadan kayalım anneciğim.
Doğadan
Tamam hadi zürafaya gidelim. Zürafadan çıkayalım. Evet Ümmügülsüm zürafa kaydırağa geldi şimdi kocaman. Ondan kayacak. Küçük kaydıraktan kaymak istemedi. Hadi bekliyorum anneciğim. Hoppa. Aferin. Hadi bir daha kay annem. Prensesim geliyor. Prensesim kayıyor. Hadi bakalım. Hoppa. Bak sen akülü arabanı getirmiyorsun. Kocaman çocuklar biniyor. Büyüdüğü için akülü arabasına binmek istemiyor ama akülü arabasına sığıyor aslında. Ben büyüdüm diyor. Büyümüş Ümmügülsüm. Hadi bakalım. Büyümüş Ümmügülsüm. Hadi benim prenses kızım, akıllı kızım. Ne oldu? Ne var orada? Hoppa. Aferin. Nereye gidiyorsun? Yine kayacak. Bakalım ne kadar kayacak.
Hava çok sıcak olduğu için gündüzleri çıkmıyoruz arkadaşlar. O yüzden akşam çıkıyoruz, çıktık. Bak Adem'e bakın bak. Muzurluk da yani üstünde var ya, hiç tanımam. Bir de nanik yapıyor bak. Bizi sinir etti. Şimdi oradan düşersen o zaman görürüm ben seni. O zaman görürüm. Hiç komik değil.
Çok komik.
Hadi sen kay kızım. Çık da kay. Hadi bir, bir tanem. Sen bakma abine. Adem şimdi düşeceksin bak. Bak Adem, Ümmügülsüm geliyor. Bir tanem lütfen bak onu bağırtırma, in aşağı. <laughs> Anne. Annem burası çok çok dik olduğu için çıkamadın. Hadi sen arkadan kay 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 kızım, abin geliyor çabuk. <laughs>
Hadi geç. Ben bir daha çıkmadım.
Babam bir şey söylüyor bak sana. Kardeşini korkutma diyor. <laughs> Adem de çok şey yapmadı yani. Korkutmaya ve kızdırmaya devam ediyor. Hobi haline geldi Adem için. Hadi bakalım prensesim. Hoppa kay bakalım. Aferin. Aferin benim güzel kızıma. Adem gel şimdi arkadan, arkadan bak onu şey yapacak. Bekle aşağıda anneciğim. Annem sen kay, tamam abin arkandan geliyor, bir şey olmaz, hadi bakalım. Bak ittirdi ittirdi. Gel gel tamam. Hadi yeşilden kay o zaman, yeşilden.
Hayır. Hayır ben ben. Yeşiller var. Hayır. Ben bir şey yapmam, tamam mı? Hayır hayır. Hadi ona da ver.
Ona ceza mı verelim? Ne ceza verelim? Parka getirmeyelim bir daha onu, olur mu annem? Olur mu?
Beni mi?
Hadi güzel güzel oynayın annem.
Ama beni kaldırma. Beni kaldırma.
Seni kaydırmıyor mu?
Adam
O çok mu kötü?
Yalancı. Kaç kere kaydın?
Ümmügülsüm seninle. Hadi yeşile bak, mor ördeğine bin. Hadi bakalım mor ördeğine bin hadi. Ümmügülsüm hiçbir şey kabul etmiyor. Tamam tamam. İyi o zaman, hadi bay bay o zaman. Ben kapatıyorum. Yok ağlama, tamam bir daha çekerim anneciğim.